Merhaba. Bugün rotamızı antik dünyanın en hareketli noktalarından birine Knidos'a çeviriyoruz. Elimizdeki arkeolojik raporlara, özellikle de Kapkrio'daki teras kazılarına şöyle bir yakından bakacağız. Amacımız e, bu kalıntılar üzerinden Knidos'taki yaşamı, ticareti, yani zaman içindeki o değişimi biraz anlamak. Gelin bu antik kentin katmanlarını birlikte aralayalım.
Evet, Kapkrio gerçekten çok kilit bir nokta. Şöyle düşünün, hem askeri liman, küçük liman yani, hem de ticari gemilerin geldiği büyük liman, e, ikisi de burada. Stratejik bir yer. Anakarayla ada arası bağlantı da muhtemelen ya küçük teknelerle ya da e, belki hareketli ahşap bir köprüyle falan sağlanıyordu. Kazıların olduğu o teraslar, yani yamaçtaki düzlükler adeta şehrin merkezi gibiymiş. Sıra sıra dükkanlar, atölyeler, hatta evler hepsi orada ortaya çıkarıldı.
Harika. Peki o zaman hemen sorayım. E, bu dükkanlarda, atölyelerde neler bulundu? Yani bize gündelik hayat hakkında ne fısıldıyorlar?
Oo, çok çok çeşitli şeyler var. Mesela bir dükkanda zeytinyağı işliği olabileceğine dair çok net kanıtlar var. Kocaman bir pres taşı düşünün, yağın aktığı tekneler, bir de tabii depolama için e, şey, amforalar. O büyük testiler.
Amforalar, evet.
Bu hani yerel üretime dair somut bir kanıt. Ama sadece bir değil tabii.
Anladım. Yani zeytinyağı üretimi önemliymiş Knidos'ta. Peki ya başka yerlerden gelen mallar? Ticaret ağı nasıldı acaba?
İşte orası daha da çarpıcı bence. Seramik buluntularına bakınca sanki bütün Akdeniz önünüze seriliyor. Tabii ki Knidos'un kendi üretimi, o meşhur hani pay kulplu kaseleri var, o ayrı. Ama onun yanında Doğu Akdeniz'den gelen parlak kırmızı kaliteli kaplar, yani Doğu Sigillata dediğimiz A B C çandarlı türleri. Sonra Kuzey Afrika'dan gelen daha günlük sağlam pişirme kapları, Afrika kırmızı astarlı olanlar. Hatta ilginçtir, Mısır'dan geldiği düşünülen parçalar bile var. Bu çeşitlilik Knidos'un ne kadar geniş bir ağa sahip olduğunu, yani kozmopolit bir merkez olduğunu gösteriyor.
Vay canına. Mısır'dan Afrika'ya, Doğu Akdeniz'e müthiş bir ağ. Peki sadece seramik mi? Başka neler var bu teraslarda? Ekonomiye dair, yaşama dair.
Tabii ki sadece seramik değil. Mesela farklı dönemlere ait sikkeler, katmanları tarihlemede çok işe yarıyor. İmparator Caracalla ve eşi Plautilla'ya ait sikkeler bulunmuş mesela. Bu sayede hangi yapı hangi dönemden anlayabiliyoruz. Şey de ilginç, Roma İmparatorluk döneminde bir noktadan sonra Knidos kendi sikkesini basmayı bırakıyor. Bu belki de hani ekonomik bir sıkıntıya işaret ediyor olabilir. Bir tür buhran belki de.
Hmm, evet bu önemli bir detay.
Kesinlikle. Onun dışında Ee, günlük kandiller, cam eşya kırıkları, dükkanlardan kalan mermer tezgah parçaları, hatta ticarette kullanılan kurşun ağırlıklar, yani teraziler bile var. Bunlar bize o ticari hareketliliği, sosyal yaşamı canlandırıyor gözümüzde. Bir de duvarlardan dökülmüş renkli sıva parçaları, freskler yani. Demek ki binalar zamanında bayağı renkliymiş.
Anlattıklarınızla capcanlı işlek bir Knidos canlandı gözümde. Peki bu canlılık hep böyle sürmüş mü? Zamanla ne gibi değişimler olmuş?
Maalesef şehir iniş çıkışlar yaşamış. Kazılarda özellikle milattan sonra beşinci yüzyıl başlarına tarihlenen kalın bir e, yangın ya da yıkım tabakası bulundu. Büyük bir felaket olmuş olmalı. Deprem mi, saldırı mı tam bilemiyoruz ama etkisi büyük olmuş. Bu olaydan sonra anlıyoruz ki Kapkriyo'daki bazı teraslar terk edilmiş, üzerine tekrar bir şey yapılmamış uzun süre.
Yani bir kesinti yaşanmış orada.
Evet, belirgin bir kesinti. Ama şehir tamamen de yok olmamış. Erken Bizans döneminde, yani Hristiyanlık iyice yerleşince, kent bir şekilde yeniden toparlanmış, belli bir refah düzeyine tekrar ulaşmış. Hatta ilginç bir detay, eski pagan tapınaklarının olduğu bazı kutsal alanların üzerine konutlar inşa edilmiş. Bu da bize o inanç değişiminin şehrin dokusunu nasıl etkilediğini gösteriyor aslında.
Yani bu kazılar bize sadece taş duvarları değil, gerçekten o duvarların ardındaki inişli çıkışlı canlı hayat hikayelerini anlatıyor. Bir seramik parçası uzak diyarlarla kurulan bağları fısıldıyor. Bir sikke ekonomik durumu, bir yangın izi felaketi, yeni evlerse yeniden doğuşu.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Her buluntu geçmişe açılan bir pencere adeta. Ve Knidos'un zenginliğini sadece hani şarabına veya limanına bağlamak eksik kalır. Bu detaylı buluntular kentin ne kadar e, çok katmanlı, karmaşık bir ekonomik ve sosyal yapısı olduğunu bize net bir şekilde gösteriyor. O insanların gündelik hayatına dokunuyoruz sanki.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra insan şunu düşünmeden edemiyor, zeytinyağı işlikleri ve bu kadar çeşitli ithal ürünün yanında Knidos'ta acaba belki de izlerini henüz tam olarak çözemediğimiz başka hangi özel zanaatlar veya endüstriler vardı? Bu soruyu da size bırakalım. Bir sonraki keşfimizde buluşmak üzere.